Evet arkadaşlar, bugün Scary Teacher oynayacağız. Zaten ilk önce oynadığınızda bunlar fare kapanı, fare kapanı birinci şeyi. Fare kapandan önce önceki bir tane oynatıyor sizin görmeniz için bir tane kendi. Şimdi ben fare kapanı yaptım. Acı sosunu yaptım. Televizyonu bozdum. Ama şunu kaç kere denedim, yapamadım. Şimdi o yüzden acı sosu yapıyorum. Burada böyle oluyor. Burada enerji oluyor. Burada enerjide video izleyip alabiliyorsun. Tabi ilk enerji aldığında şey yapıyor zaten. Kendisi veriyor. Ama sonra da kendisi vermiyor. Evet, bunları görmüştüm zaten. Kilitliymiş orası. Nerede şurası? Biraz kasıyor gibi ama. Evet, kasıyor. Arkadaşlar, telefonunuz kasıyorsa, yani oyun telefonunuz kasıyorsa oynayamazsınız yani. Belki kasmıyor da kasıyor şimdi. Evet. Böyle kapanlar oluyor. Kitap okuyor şimdi de. Acele etmeliyim. Çünkü her an gelebilir. Geldiğinde de arkadaşlar boğuyor. İşte ne yapacağım manyak. Geliyor arkadaşlar. Gelsin.
Kovaladı daha yeni. Şuraya bakalım. Dolaplarda. Böyle yıldızlar oluyor. O yıldızları alın. Yani yüklüyorsanız oyunu. İçecekler de var. İçecekleri içiyorsunuz. Evet. Yakaladı sanki beni. Böyle yapıyor. Şimdi tekrar oynayacağım. Tekrar oynadım. Reklam girdi. Tekrar oynadığımda da mayonez şişesini dökeceğim. Hadi yüklen. Görmüştüm zaten. Yine kasıyor. Arkadaşlar, aradan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yeniden girdim oyuna. İnşallah olur. Kasmıyordu. Kasmıyordu ama işte. Evet. Arkadaşlar, burada değiştirebiliyorsunuz. Kız, erkek. O şuraya ben basamadım. Bir türlü. Evet, giriyorum işte. Hatta ben televizyonu bozacağım. Yani bildiğim için çok çok kolay olacak da. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda yine oyun videosu olacak. Evet, burada ben de dans ettireceğim. Evet arkadaşlar, arada sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar, videomuzu şey yaptık ve oynuyoruz. Arkadaşlar, yine kasıyor. Şurada sanki bir şey vardı. Onun galiba kablosunu keseceğiz. O yüzden lazım bana. Şu. Gidelim odaya girelim. Televizyonu keselim.
Anahtar alayım geleyim. Arkadaşlar bu resmen ilk defa görüyorum. Kasıyor arkadaşlar ya. Evet, şu halıyı kaldırdığımızda burada bir anahtar oluyor. Ama ben almayacağım anahtarı. Evet arkadaşlar, kazandım. Evet. Arkadaşlar bu oyunda reklamda artık sıkıldım. Oyundayken bile reklam gösteriyor. Bazen. Evet, biz şimdi elbiseyi bir deneyelim. Olmazsa artık. Hadi be yüklen. Hadi yüklendi. Evet arkadaşlar, ben şimdi kadını öksürteceğim. Video izleyip geri döneceğim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, video izleyip geri döndüm. Arkadaşlar biraz önce bir yere dijital operatöre girdi. Evet. Beni görsün kaçayım. Yok ya da anahtarı alayım. Gireyim içeriye. Evet, buranın üst katı da var. Şu kapağını alayım ben. Oyun odasına geldim. Sanki. Burası şeydi. Heh. Bu odaya ilk defa gördüm. Arkadaşlar ben buradaki bütün kapıları açıyorum. Ama hiçbirinde de elbise olmuyor. Sanki buraya geliyor. Orada. Nereye gidiyor anlamadım ki. Ben sesini açmıyorum ya. Evet. Bak böyle. Çok açtım. Geliyor. Gideyim ben. Hayır, yanlış yere koymuşum. Şuraya atmalıyım.
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous. There goes that stupid bell again.
Evet, bu gelsin. Yakalansın bizi. Yukarıya çıkalım. Niye gelmedi anlamadım. Neyse burada. Burada şey olmalıydı. Dur, çıktım yine ya. Ah.
I will punish you, you little rascals.
Arkadaşlar geldi buraya. Gördü beni. Yakalanıyordum az kalsın.
There goes that stupid bell again.
Evet arkadaşlar, kapana yakalandığında nasıl yakalıyor onu göstereyim size. Biraz uzaklaşayım. Daha iksirim de var aslında. Gelsin görsün.
Oh, my foot hurts so bad.
Hı. Kaçtı, kaçık, kaçık, seni seni kaçık. Evet, boğuyor. Evet, böyle ya yakalıyor böyle.
I will get you now, rats, and skin you alive!
Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.